Sen hiç eğilmediğin için biz hala ayaktayız.
Yani benim ellerim titrerdi. Ateşten gömlek giymiş birine başka bir gömlek nasıl dikebilirsin ki?
Kumaşı cesaretten, ipliği inançtan olmalı bir kere.
İste en güzelini yapayım sana. Kurtuluş için tüm Anadolu'yu gezenlerin ayakkabıları gibi olmaz.
Onun kıyafeti bu ülkeye olan inancıydı. Sevgisiydi. Geldi, giydi, gitti. İlmek ilmek diktiği bu sevgiyi kimse kalbimizden sökemedi.
Dede, sen hiç Atatürk'ü gördün mü?
Gördüm. Daha bu sabah hem de.
Ben de gördüm Atatürk'ü. Bozkır'ın ortasında, öylece, bir başına.
Ben Atatürk'ü onun duruşunda gördüm.
Genç bir kızın istikbalinde gördüm.
Ben her sabah görüyorum biliyor musun? Hep aynı saatte.
Ben Atatürk'ü gördüm.
Mehmetçiğin gözlerinde.